Ücretsiz eğitimler için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler merhaba. Bugünkü Fleksim çalışmamızda robot ve prosesör konusunda işleyeceğiz. Çalışmamıza başlıyoruz. Önce bir kaynak oluşturalım. Kaynağımız 5 saniyede bir kutu göndersin diyelim. Sıralayıcı oluşturuyoruz. Sıralayıcı 10 adet dizilebilsin. Prosesörümüzü ekliyoruz. Prosesör belli bir zaman içerisinde ürünün üzerinde beklemesini veyahut üzerinden geçişini sağlar. Bu montaj hatlarında bir ürünün montaj süresi olarak belirlenebilir. Kutunun gelip bekleme süresi olabilir. Farklı amaçlarda kullanılabilir. Bir şeyin imal süresi bile olabilir. Konveyörümüzü ekliyoruz. Prosesör ve konveyör bağlantısını A tuşu ile, yani Connect Object tuşu ile yapıyoruz. Konveyörümüzü yaklaştıralım. Prosesör 10 saniye, 15 saniye olsun. Ürün üzerinden 15 saniyede geçsin. Kaynağımızı bağladık. Burada bir tane operatör kullanalım. Bu örneği de işlemiş olalım arada. Sıralayıcıdan kaynağı, sıralayıcıdan prosesöre bağlantımızı yapıyoruz. Ve output bölümünden use transport işaretleyip neyin taşıyacağını seçiyoruz. Burada operatör 1'i seçtik. Çalıştıralım. Sıralayıcı dolmaya devam ederken prosesörün işi bittiği anda operatör prosesörün üzerine ürünü yüklüyor. Ve konveyöre süre devam bittiği anda konveyöre doğru geçiş yapıyor. Şimdi buraya bir robot ekleyelim. Robotumuzu büyütüyoruz. Buradan çıkan ürünler 2 adet prosesör ekleyelim. Tekrardan buraya. Prosesör 2, prosesör 3.
Ve buradan da sıralayıcılara operatörler taşısın. Operatörümüzü ekliyoruz. Output bölümünden Use Transport'u işaretlememiz gerekiyor. Ve hangi prosesörden ürünler nereye yüklenecek bunu da seçmemiz lazım. Ve Conveyor'dan prosesörlere bağlantımızı yapıyoruz. Conveyor'un transfer noktasından Output sekmesinden Use Transport'u seçip buradan robotu seçmemiz gerekiyor. Şimdi çalıştıralım. Robot prosesörü ürünleri yüklüyor. Hatta bunun zamanını 30 saniye yapalım operasyon süresini. Biraz daha arttırıyorum. Burada size bir şey göstermek istiyorum çünkü. Eğer ki prosesörün üzerinde ürün bekliyorsa robot boş olan prosesöre ürün yüklemeye devam ediyor. Tekrar çalışıyorum. Evet. Robot ve prosesör örneğiyle alakalı bugünkü çalışmamız sona erdi. Sormak istediğiniz sorular olursa elimden gelen en hızlı şekilde destek olmaya çalışacağım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ücretsiz eğitimler için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.